İnşallah bu maçı bu eli alırız. İnşallah. Evet, Leon öldüreceğim mi? Leon'a gitme. Gitme Leon. Burada birim var, bana böyle geldi. Burada biri vardı herhalde. Evet, Shelly var. Shelly'yi de öldürebiliriz. İnşallah kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kanalım yenidir. Herkese buradan bilgilerini vermek zorundayım. Evet, Shelly bana sıkıyor ama Shelly'yi öldüreceğim. Surge'e vuramam arkadaşlar. Onlar birbirlerini yemek zorunda orada. Maalesef. Surge'e vuramam. Edgar geldi. Surge'le kavga ediyor şu an. Ama Surge var, olmaz. Surge var arkadaşlar. Tamam, Mortis'i alacağım. Mortis'i alacağım. Hayır arkadaşlar ya. Maalesef yenildim. Bay bay.